Hele buradakileri anlat bakalım. Kim kimdir? Çakır'la gelenler kim?
Bu Laz Ziya, Çakır'ın kayınbabası. Silah kaçakçısıdır. Pek ses soluğu çıkmaz. Yıllardır bir vukuatını, icraatını duymadık. Çakır'la da kızlarıyla da arası pek yoktur. Zaten buz gibi de bir heriftir.
Üç yüz.
Efendim abi.
Çakallar sürüye dalmış. Biz burada çoban köpekliği yapıyoruz Orhan. Çabuk hazırlanın. Çıkıyoruz.
Peki Laz Ziya'nın tombalacıyı yok etmesinin önünü nasıl açacağız?
Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyorum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık alemde bir defa yapılır. Hasım geldin, dost kalkar. Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez. Necmi, çizmeyi aşma. Birimiz yetmedik mi ki ikimiz bir olalım. O tombalacı şişkosuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da bir mezara sığmazsınız.